Esrarengiz Kasaba bu çağın en etkileyici çizgi filmlerinden biri. Bu kuşkusuz. Dizi ayrıca animasyonlu hikaye anlatımında birçok yenilik getirdi ve yepyeni bir animatör kuşağına ilham verdi. Bugün de Esrarengiz Kasaba karakterlerinin diğer dizilerde boy gösterdiği anları inceleyeceğiz. Amfibi adlı başka bir animasyon serisinde Ann ve Planters'ı gizemli bir yol kenarı acayipler müzesine gittiğini görüyoruz. Tahmin edersiniz ki burası aslında alternatif bir Mystery Shack, yani gizem kulübesi. Ayrıca sadece bu kadar da değil. Burası buram buram esrarengiz kasabası göndermesiyle dolu. Mesela en güzeli Pans Kuratörü ve Kurbağa Seuss ile tanıştığımız an. Yani burayı işleten bu iki mütevazı kurbağa adeta başka bir kurbağa evreninden gelen Stan ve Seuss. Tahmin edeceğiniz gibi artık bu noktadan sonra bu bir cameo falan değil. Bildiğiniz tam teşekküllü bir crossover.
Getting stronger. Ah!
Sırada herkesin gözdesi ve genelde en çok bilinen gönderme olan Rick ve Morty'ye geçiyoruz. Seride o kadar çok esrarengiz kasaba göndermesi var ki neredeyse bu iki çizgi filmin aynı evrende geçtiğini söyleyebiliriz. Esrarengiz Kasaba'nın bir bölümünde Stan amcanın eşyaları bir portal tarafından yutuluyor ve portalın diğer ucu meğerse Rick ve Morty evrenine açılıyormuş. Bir kupa, bir kalem ve bir not defteri portala giriyor ve dikkatli bakarsanız aynı şeyler diğer uçtan çıkıveriyor. Bu ince detayı yakalayan kişiyi tebrik etmek lazım. Ama işin aslı şu ki bu iki evren sadece bir portalın ötesinde değil. Çünkü hikaye burada bitmiyor. Rinkshine Redemption bölümünde Rick'lerin sahip olduğu bir kaleye gittiklerini görüyoruz. Arka planda ise Dipper ve Mabel'ın Morty versiyonları öylece dikilirken görülebilir. Üstelik Rick ve Morty'nin farklı bölümlerinde yer alan Bill Cipher göndermelerini de hesaba katarsak teorilerin aslında bir nevi doğru olduğunu söyleyebiliriz. En azından Esrarengiz Kasaba ve Rick ve Morty aynı çoklu evrenin bir parçası. Future Worm, Danny ve gelecek solucanı ile birlikte öğle yemeği kutusuna benzeyen bir zaman makinesi yolculuğunu bizlere göstermekte. Serinin finalinde Danny Douglas'ı ve gelecek solucanını farklı boyutlar arasında geçtiklerini görüyoruz ve bu boyutlardan biri de Esrarengiz Kasabası'na çıkmakta. Dipper, Mabel ve Stan amcayı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ama işin ilginç yanı Dipper'ın gelecek solucanı ve ekibinin bulunduğu yöne bakan tek kişi olması. Bu da onun süper güçleriyle bu karakterlerin varlığını hissedebildiğini ima ediyor. Scooby-Doo esrarengiz kasabayı etkileyen büyük öncülerden biridir. Yani düşünsenize, Scooby-Doo eskiden gizemli çizgi film türünü adeta tek başına icat etmişti. Esrarengiz Kasaba ve Scooby-Doo hiç resmi olarak bir araya gelmedi. Ama Uzaylı Yonder'ın bir bölümünde nihayet ufak da olsa bir ortaklık görüyoruz. Sahnemize Lord Dominator, Gizemli Çocuklar adlı bir uzaylı çizgi filmini büyük bir coşkuyla izliyor ve bu çizgi filmin karakterleri Scooby-Doo ve Esrarengiz Kasaba karakterlerinin tuhaf bir karışımı. Karşınıza Daphne artı Mabel, Dipper artı Shaggy, Fred artı Stan ve son olarak da Seuss ve Scooby-Doo'nun karışımını görüyoruz.
Eğer Esrarengiz Kasaba ve Scooby-Doo birleşseydi ne olurdu? İşte bu onun garip bir cevabı. Yeni DuckTales dizisi gerçekten harika ve herkesin izlemesi şart. Ayrıca izlemeniz yaratıcılarının Esrarengiz Kasaba hayranı olduğunu öğrenmek için bir başka neden. Bir bölümde Bill Cipher, Isabel Finch'in orijinal Woodchuck Rehber kitabında bir çizim olarak belirir. Yani belki de Bill DuckTales evreninde canon bir karakter olabilir. Ya da kim bilir, belki de Bill her evrende canon bir karakterdir. Yani her evrende olması zorunlu bir karakter. Sonuçta kendisi boyutlar arası bir şeytan. Bu kez ise Bill Cipher muhtemelen tüm zamanların en ikonik animasyon serisinde görünür. Bill Cipher iki bin yirmi bir yılında yayınlanan Simpsons'ın Bart hapishane bölümünde boy gösterir. Yaramazlık tanrısı Loki birçok formuna tanıtırken Bill Cipher da bu formlardan biri olarak çıka gelir. Üstelik Simpson evreninde bir kripto dolandırıcısı olarak. Bu esrarengiz kasaba cameosu hiç beklenmedikti. Belki bizim için küçük bir ayrıntı olabilir ama Esrarengiz Kasaba yaratıcısı Alex için bu hiç de beklenmedik bir şeydi. Alex Twitter'da şu cümleleri yazar. sekiz yaşımdan on sekiz yaşıma kadar tek bir Simpsons galasını kaçırmadım. Rehber kitaplarını sayfalar dökülene kadar okudum. Her repliği ezberledim. Her bölümün yazarını biliyordum ve karakterlerin göz bebeklerinin boyutundan sezonu söyleyebilirdim. Bu gece o şovda cameo yaptım ve hala inanamıyorum. Disney'in bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkan ve genelde en çok sevilen serilerden biri olan Chip ve Dale'in bu yeniden yapım filmi üç yüzden fazla referansa ev sahipliği yapıyor. Hatta bunların hepsini tek tek anlatmayı düşünüyorum. Bazılarından shorts videolarımda bahsetmiştim. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Chip ve Dale ayrıca Esrarengiz Kasaba'yı da unutmadı. Chip ve Dale, Tom'lerin kaçırıldığı ve mafyanın görünüşünün biraz değiştirilip yurt dışına gönderdiği bir operasyonu ortaya çıkarır. Bu sahne aslında Disney yapımlarının Çin tarafından çalınıp herhangi bir izin almadan sadece karakterlerini değiştirerek yayınlamasına bir göndermeydi. Gerçi bu düşüncenin tam olarak doğru olduğunu söylemek de zor. Türkler de gerçekten Disney'den birçok çizgi film çalıyor. Ayrıca Disney de Çin'den çizgi film çalıyor. Yani çok garip bir döngü var diyebiliriz. Mesela benim ve genelde takipçilerimin de çok sevdiği Aslan Kral filmi aslında bir Çin animasyon filmi olan Kimba the White Lion, yani Beyaz Aslan Kimba'dan alındı. Belki bunu ileride bir videomda anlatırım. Chip ve Dale filminde kahramanlarımız nihayet konteyneri kurtardığında esrarengiz kasaba hayranları için tanıdık bir karakter olan Dipper'ı görüyoruz. Fark ettiyseniz Çin yapımı olduğu için Dipper'ın burnu falan garip görünüyor.
Kim kedi kim fare bebeğim.
Sus süpürge.
Hayır hayır, süpürge olmaz.
Esrarengiz Kasaba, Cartoon Network'ün eşsiz görünümlü animasyon serisi Mad'de de bir referans aldı. Üçüncü sezonun onuncu bölümü olan Men in Black the Future'da bir karakter diğerine dönüp Esrarengiz Kasaba'nın her bölümünden her repliği bildiğini iddia ediyor. Başka bir sahnede ise görevleri vatandaşları takip eden süper gizli bir hükümet bilgisayarı programı ile ilgili ve tahmin edin yukarıda görünen listede kimler yer alıyor. Esrarengiz Kasaba'dan birçok tanıdık yüz var. Dipper, Mabel, Wendy, Stan ve Soos. Hepsi bir bülten panosunda sürpriz bir cameo yapıyor. Bu Esrarengiz Kasaba'nın ne kadar özel olduğunu da bizlere gösterir.
Çok az şov bu tür bir sevgiyle karşılanır ve farklı kanallar tarafından referans alınır. Adventure Time hayranları eminim bu detayı kaçırdınız. Adventure Time'ın büyük final bölümü Come Along With Me'de konuşulacak birçok ilginç detay vardı. Ama bu videoda sadece Esrarengiz Kasaba'ya odaklanmalıyız. BMO'nun gelecekteki evinde kapı ve pencere arasında Trust No One yazan bir tabela var. Bu Bill Cipher'ın bir mottosu ve Adventure Time kesinlikle Esrarengiz Kasaba'ya gönderme yaptığını belli ediyor. Örneğin Nick Young Adventure Time'da Esrarengiz Kasaba'da kendi karakterinin sesiydi. Bu referans iki şovu birbirine bağlayan ve sadece gerçek hayranların yakalayabileceği bir işarette. Bir dahaki sefere izlediğinizde bu gizli taşları aramayı unutmayın. Türkiye'de çok bilinmeyen Inside Job isimli seri yetenekli Şahin Tökeçi tarafından yapıldı ve Esrarengiz Kasaba'nın yaratıcısı Alex tarafından yürütücü yapımcı olarak desteklendi. Her ne kadar Alex, Inside Job'ın Esrarengiz Kasabayla hiçbir bağlantısı olmadığını söylese de keskin gözlü hayranlar orada bazı gizli göndermeleri fark ettiler. Clone Gunman bölümünde Regan Ridley'in ofisinde bir güvenlik kamerası ekranını görüyoruz. Hemen ardından ise bir reklam panosu üzerinde Bill Cipher'ın bir çizimini görebilirsiniz. Tasarımı oldukça basit ama o şapka kesinlikle onun gerçek bir Cipher olduğunu gösteriyor. Hemen ardından Blue Bloods'ta ise Regan'ın geçmişini anlatan bir sahnede Dipper'a benzeyen bir karakter cameo yapar. Şapka eksik olabilir ama kesinlikle ona benziyor. Aynı bölümde Barrow adında bir robot karakterle tanışıyoruz. Tam olarak doğrulanmamış olsa da bazı hayranlar ismin Esrarengiz Kasaba'daki başka bir karaktere gönderme olabileceğini düşünüyor. Görünümler tamamen farklı olsa da her iki Barrow da diğer karakterler gibi benzer derecede ürkütücü ve travmatik. Şimdi ise kasabalara bakalım. Steel Valley isimli bir kasabayı sürekli olarak görüyoruz. Yazı tipi ve kartpostal havası esrarengiz kasabayı çağrıştırıyor. Ama kasabanın kendisi neredeyse bir kopya gibi. Her ikisi de ormanlık alanda dağlarla çevrili. Peki tüm bu söylediklerimden sonra sizce bunlar tesadüf mü? Bu karar da size kalmış. Inside Job'ın yapımcıları bu referansları hem son derece bariz hem de son derece ince bir şekilde yerleştirmeye çalışıyor gibiler. Bill Cipher, Nickelodeon'un karmaşık ve genelde eleştirilen şovu Rainbow Butterfly Unicorn'da ortaya çıktı. Bir bölümde eski bir Anubis kralı Miguel'i Mitya'yı terk etmeye ve Mısır yeraltı dünyasının bir sonraki hükümdarı olmaya hazır olup olmadığını görmek için test eder. Tam o sırada dikkatli bakarsak aslında Bill Cipher'ı görebiliyoruz. Yani tamam, biliyorum her üçgen Bill Cipher referansı değildir ve piramitteki gözü görmezden gelebiliriz. Ama emin olun bu bir referans. Ona bakın, tıpkı Bill Cipher'a benziyor. Klasik görünümüne sahip, sadece şapka eksik ve papyon yerine kravat var. Ama bu kesinlikle ondan alındı.
Star versus. Forces of Evil serisinin Camping Trip bölümünde ve burada Esrarengiz Kasaba karakterlerini görebiliyoruz. Esrarengiz Kasaba'nın giriş sahnesindeki turistleri hatırlıyor musunuz? Onlar Star versus. Forces of Evil'da bir cameo yapar. Görünümleri neredeyse aynı, farklar oldukça küçük. Yaşlı üyelerden biri yerine yeni bir karakter getirilmiş ve kıyafetlerinde küçük değişiklikler yapılmış. Görünüşe göre bu turistler Esrarengiz Kasaba'dan daha fazlasını geziyorlar. Bu karakterler diğer animasyon diyarlarına da uğruyor ve bu gerçekten çılgınca. Ama hepsi bu kadar değil. Diğer bölümlerde de iki referans daha bulunmakta. Marco'nun dolabına yakından bakarsanız Several Times grubunun çıkartmasını görebilirsiniz. Bazılarınızın bildiği gibi Several Times, Esrarengiz Kasaba'da tamamen mükemmel erkek klonlardan oluşan çok popüler bir grup. Yine bu dizide gördüğümüz başka bir referans ise gerçekten gizli. Star ve Marco'nun Trial by Square bölümünde satın aldıkları cücelere bir göz atın. Biliyorum ikisi de cüce ama Esrarengiz Kasaba'daki cücelere gerçekten benziyorlar. Owl House'un Esrarengiz Kasaba ile çok yakın bir bağı var. Bildiğimiz serinin ilk bölümünden itibaren Esrarengiz Kasaba'ya saygılarını sunuyorlar. Ki serinin ilk bölümü olan A Lying Witch and the Warden'da Dipper'ın şapkasını beklenmedik bir şekilde görebiliyoruz. Ama bu daha da derine gider. Stan amcanın ekranda görünmeyen bir cameo'su var. Adeline Clawthorne, Owl House'un ana karakterlerinden ve Marion ise insan dünyasına dolaşmak için kullandığı takma isimlerden biri. Bir Esrarengiz Kasabası bölümünde Stan, Las Vegas'ta bir gün bile evli kalmadığı bir kadın olan Marilyn ile evlendiğini hatırlatıyor. Görünüşe göre bu Marilyn, Stan ile sadece onun kumar kazançlarını çalmak için evlenmiş. Bu tam anlamıyla seride bahsettiğimiz karakterin tarzı. Esrarengiz Kasabanın ötesine geçen bir gerçeklik. Stan'in eski karısı farklı bir şovdan olan ya da daha doğrusu Owl House'daki bir karakter ve bu gerçekten çılgınca. Şimdi tüm büyük referansları tamamladığımıza göre birkaç küçük referansa hızlıca devam edelim. Xavier Riddle and the Secret Museum serisinin bazı bölümlerinde günlük üçü bir rafta rahatça görebiliyoruz. DuckTales'ten bahsettiğim sırada kaçırdığım bir başka detay da burada bulunmakta. Bill Cipher bir çizim olarak direkt karşımıza çıkar. Amphibia'da da birkaç referans var. After the Rain bölümünde Dipper ekrana net bir şekilde çıkıyor. True Colors'ta Mercy bir kitap buluyor ve içinde Bill Cipher'ın bir çizimi var. Yine aynı şekilde üçüncü sezon girişinde Gideon'un peluşunu köşede görebiliyoruz. Hop Till You Drop'ta bir sanat heykeli Bill Cipher'a gerçekten benziyor. Typhoid'da Ned Romance Academy yedi tişörtü giyiyor. Bu da Esrarengiz Kasaba'daki bir oyundan alınmış. Fixing Frobo'da stand benzeri bir biblo Anne'in garajındaki bir rafta görülebilir. Ama Esrarengiz Kasaba sadece animasyon dünyasıyla sınırlı değil. Bazı canlılar aksiyon serilerine de referans olarak görülüyor. American Ride adlı televizyon şovunda sunucu Redwood Ulusal Parkı'nı ziyaret ederken ekranda siyah bir kalemle çizilmiş Bill Cipher'ı görebilirsiniz. İlginç olan şu ki Bill çizimi aslında Alex tarafından çizilmiş ve bu çizimi o ve Esrarengiz Kasaba ekibi Pasifik Kuzeybatı boyunca dört günlük bir yolculuğa çıktığında bir gizem olsun diye çizmişler.
Bunun ötesinde A B C dizisi Private Practice'te karakterlerden biri kahvaltıda çocuğuyla birlikte Esrarengiz Kasaba izliyor. Sanırım tüm Esrarengiz Kasaba referanslarını topladım. Ama yine de hiçbirini kaçırmamak için eklemediklerimi yorumlarda söyleyebilirsiniz. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan veya anlamadığınız bir yer var mı? Yorumlara yazın. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.